Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu videoyu ikinci defa çekiyorum. Durumun önemine binaen her ne kadar farklı işlerimizle olsam yarım saatlik 20 dakikalık bir konuşma neticesinde video olmamış. Bir daha çekiyoruz. Bir daha anlatacağız. Çünkü sıkıntılı bir durum var. Ragıp Güzel adlı yazarın Hanımlara Vaazlar ve Sohbetler diye bir kitabı var. Bu kitap benim bir yakınım tarafından alınıyor, okunuyor, okutuluyor. Sohbetler yapılıyor. Ve bir gün şurası şöyle bir açıldığı zaman hanımların, kadınların değeri bahsinde birkaç bir şeyler söyleniyor. Bu da bana gösteriliyor. Şimdi kitabımız Hanımlara Vaazlar ve Sohbetler kitabı. Bir yanlış diğer bütün doğruları götürebiliyor. Üç yanlışın bir doğruyu götürdüğü gibi bazen de bir yanlış üç doğruyu götürebiliyor. O yanlışın sıkıntısına, tehlikesine göre bazen bütün doğruları gözümüzde silebilecek kadar. Yani doğru doğrudur, hak haktır ama biz o doğrular söyleniyor diye o yazarın kitabı devam edilsin, okunmaya devam edilsin maalesef diyemiyoruz. Çünkü bu ibareler okunduğu zaman bu ibareleri bir kardeşimiz anlayamayabilir, yanlış olduğunu fark edemeyebilir. Bundan dolayı da bizlerin bunu uyarması bizlere düşen bir vazifedir diye düşündük ve Allah için bu videoyu şu anda çekeceğiz. Bu videoyu niye çekiyorum? Çünkü bu kitap Çarşamba'da satılıyor. Daha çok hanımlara sohbet yapan kadınlar tarafından alınıyor. Ve biliyorsunuz ki hepinizin de malumudur. Nakşibendi tarikatında Muhammed Bahauddin Şah Nakşibendi Hazretleri şöyle buyuruyor. Bizim yolumuz sohbettir. Ve sohbeti hayatının bir düsturu haline getirmiş hanımefendiler ve erkekler sürekli sohbetlere katılırlar. Hanımlar da bu tür kitaplara müracaat ederek daha kolay bir şekilde sohbet yapmak adına bunları alıp okuyup okutabiliyorlar. Ama bu kitap Çarşamba'da satılıyor. Ve çarşambanın çarşamba olmasına vesile olan Mahmud Efendi Hazretlerinin yegane düsturu her sohbetinde değindiği, anlattığı kadın erkek karışık oturmama meselesinde bir tavizde bulunuyor. Çarşambada bir hanımefendi bu kitabı okuyacağı zaman diyecektir ki Subhanallah, ben bu kitabı bu zamana kadar nasıl okumuşum ve okutmuşum. Çünkü biliyorsunuz ki Mahmud Efendi Hazretleri benim mürşidimdir. Bunu söylemekten de gocunmuyorum, çekinmiyorum. Menzili de severiz ama menzile bağlı değiliz. İsmail Ağa'yı severiz ama İsmail Ağa'ya bağlı değiliz gibisinden bir şey söylemiştik. Bundan birkaç sene öncesinde bir video paylaşmıştık. Ve bu sanki bizim de bir yere bağlı olmadığımız düşüncesine insanları sevk etti. Ben kendim Mahmud Efendi Hazretlerine bağlıyım. Yani evet, yeni gençlik bir yere bağlı değil. Benim şeyhim, benim mürşidim Mahmud Efendi Hazretleri'dir. Benim rehberim Mahmud Efendi Hazretleri'dir. Ve Mahmud Efendi Hazretlerine benim gibi intisap etmiş, onu mürşit kabul etmiş insanların hayatta taviz vermeyeceği, özellikle hanımların hayatta taviz vermeyeceği iki mesele vardır. Bunlardan bir tanesi çarşaftır. Yine Mahmud Efendi Hazretlerimizin sözü, İstanbul'u verseler çarşaf giymezsiniz, İstanbul'u verseler çarşafı çıkartmazsınız. Yani giyen çıkarmaz, çıkaran da İstanbul'u verseler giymez kolay kolay. Dolayısıyla çarşaf birinci meseledir. İkincisi de hanımefendilerin Bu kitabı alan, okuyan, okutan çarşaflı bacılarımızın asla taviz vermeyeceği ikinci mesele kadın erkek karışık oturma meselesidir. Bu kitabı çarşaflı bacılarım okuyacaklar, okutacaklar ve belki buraya geldikleri zaman kafaları karışacak. Bundan dolayı biz burayı Allah için anlatmak, aktarmak ve uyarmak zorundayız. Kimse gocunmasın. Peki burada ne diyor yazar Ragıp Güzel? Burada kadın ve erkeğin karışık oturmasını savunurken birkaç hadisten, ayetten kendisince deliller serdediyor. Oysa ki biz muhaddis değiliz, biz fakih değiliz. Hadisten bir hüküm istinbat etmek bizim haddimize değildir. Biz hadisten hüküm istinbat etmiş, bir fetva ortaya koymuş, alimin, ulemanın, kudemanın yolunda giden acizane avam tabakasından adamlarız. Bizim onların yolunda gitmemiz lazım. Biz taklit makamındayız. Taklit ederiz biz. Biz içtihat, müçtehit makamında olmadığımızdan dolayı biz ortaya bir içtihat koymuş, ortaya bir fetva koymuş adamların yolunda gideriz acizane. Ama bu hadisleri okuyup da bunu bu şekilde uyarlamak, buna bu şekilde bir yorum katmak çok cesaret gerektiren bir iştir. Madem ki bu kadar cesaretli yorumlarda bulunulmuş ve bunun doğru olduğu savunulmuş, o zaman biz de bunu acizane aktarmak ve elimizden geldiğince de çürütmek zorundayız. İran askerlerinden delil getiriliyor. İran askerleri bir vakit savaşta yenilecekken kadınlar kendi arasında meşvere yaptılar. Dediler ki biz de katılalım. Arkalarından gittiler. İşte yazmalarıyla bayrak yaptılar ve savaşın kazanılmasına vesile oldular. Hadi bakalım buradan delil ne çıkarıldı kendisince? O zaman kadın erkek karışık hep beraber aynı masada oturabilir mi? Buraya bağlanıyor çünkü yani en son İbni Ömer, Hazreti Ömer'den bir delil getiriyor. Hazreti Ömer bir hanımefendiyi haşa işte yanına çağırmış, beraber oturalım demiş. Hadi hep beraber yemek yiyelim. Orada bir namahrem olmasına rağmen Hazreti Ali'nin kızını çağırmış. Buraya bağlanıyor mesele. Mesela buraya bağlandığına göre diğer önce zikredilen delillerin hepsi bunu destekleyici nitelikte anlatılmış. İran askerlerinin bu davranışından biz bunu mu çıkartacağız? Kadın erkek karışık oturmak. İran bu ümmet Muhammed'in kanayan yarası değil midir? İran Hazreti Ayşe radıyallahu anha, Ayşe finnar, Osman finnar diyen hadsizler değil midir? Bu topluluk nasıl olurdu ümmeti Muhammed'in kadınlarına çarşafı bir bayrak gibi giyen, ümmeti Muhammed'in Meryemlerine, Fatımalarına, Ayşelerine nasıl delil olabilir? Allah için soruyorum. Olamaz tabii ki de. Ve burada Belkıs'tan yine bir delil zikredilmiş. Kur'an-ı Kerim'de malumunuz Süleyman Aleyhisselam ile zikredilen Belkıs'ın kıssası. Allah Teala ayette ne buyuruyor? Estaizu billah. İnneha kânet min kavmin kafirin. O kafir bir topluluktandı. Ve kafir bir topluluğun kraliçesiydi. Kafir bir topluluğun başını çeken bir hanımefendi nasıl olurdu ümmeti Muhammed'in hanımlarına örnek teşkil eder? Ve burada şer'u men kablena, yani bizden önceki şeriatların bize delil olabilmesi için biz Kur'an ve sünnete müracaat ettiğimiz zaman bir şey bulamamamız lazım ve ihtilaflı bir konudur şer'u men kablena'nın bizim için delil olması.
Yani burada delil olmaz diyenler de vardır. Edille-i şer'iyye üzerinde ittifak edilen Kur'an, sünnet, icma ve kıyastır. Bunun dışındaki edille-i şer'iyyeden şer'u men kablena 6. 7. sıradadır ve bunu kabul etmeyenler de vardır. Biz bunu nasıl delil getirip de Ümmet-i Muhammed'in iffet abidelerine Belkıs'ı delil getirerek hadi bakalım siz de aynı masada oturun erkeklerle. Bakın görmüyor musunuz Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bahsediyor. Belkıs bir kafir topluluğa hükümdarlık yapıyordu. Onların kraliçesiydi. Onlarla meşvere yapıyordu, istişare ediyordu, konuşuyordu. Süleyman Aleyhisselam ile görüşüyordu. Hadi bakalım siz de görüşün, oturun aynı masada. Nasıl deriz bunu Allah için soruyorum. Şer'u men kablena, ümmeti Muhammed'in hanımefendilerine burada nasıl delil olabilir? Kur'an ve hadisten biz binlerce delil getirmemize rağmen kadın ve erkeğin ayrı oturmasına, harem selamlığın sağlanmasına, قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ, mümin erkeklerin gözlerini namahreme karşı yummasına, mümin bir erkek namahrem ile aynı masada oturduğu zaman gözünü yumarak mı yemek yiyecek? Velev ki gözünü yumsa dahi ki bunu bu şekilde insanlara aktaran ve kadın erkek karışık oturan hocalarımızı biz görüyoruz. Hoca demek de pek istemiyorum ama yani haddimi de aşmak da istemiyorum. Bu insanları biz görüyoruz. Kadın ve erkek aynı masada oturdukları zaman nasıl böyle relax, rahat bir şekilde oturabildiklerini, kadına karşı bakarak konuşabildiklerini, ortamın biraz yumuşadığı zaman tebessümlerin yüzlerde belirebildiğini bunları görüyoruz. Oysa ki burada İbn Abidin son dönem fakihlerinden demez mi ki fitne döneminde kadın yüzünü kapatacak, yüzünü göstermesi caiz değildir. Yani yüzünü göstermesi dahi caiz değilken bir kadın namahrem ile aynı masada oturup da nasıl onunla aynı masada yemek yiyebilir? Allah için soruyorum. Kadını perde arkasında gösterme çabasında olanlar bu konuda çok katı bir tutum içine girerler diyor. Ben de burada şunu sormak istiyorum. Kadını perde arkasında gösterme çabasında olanlar çok katı bir tutum içerisine girerler ise, ki bana göre böyle bir tutum içerisinde değillerdir, o zaman kadını ön plana çıkartan, aynı masada erkeklerle birlikte oturtanlar da çok yumuşak bir davranış içerisine girmezler mi? Burada bir başka delili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'de Ebu Useyd radıyallahu anh'ın düğününe katılması ve onun zevcesinin kendisine, oradaki misafirlere hizmette bulunması. Buhari'de geçiyor hadis-i şerifimiz. Burada Ümmet-i Muhammed'in ittifak etmiş olduğu meselelerden bir tanesi nedir? Hicap ayeti öncesi ve sonrası. Bazı durumlar hicap ayetinden önce olduğu için o durumları biz o şekilde yorumlamak zorunda kalıyoruz. Muhaddislerimiz, fakihlerimiz bunu bu şekilde yorumlamışlar. Biz nasıl olur da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a böyle bir iftira atma cesaretinde bulunabiliriz? Kadın erkek karışık düğünde oturdu, kadın ona hizmet etti, Peygamber de orada razı gösterdi bu duruma. Hicap ayetinden sonra da bu devam etti diyebiliriz. Allah muhafaza buyursun. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüne kıyamet gününde böyle bir iftira ile, böyle bir söz ile gider isek, bunu da savunur isek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek vecihine bakamayız. Yine bu hadis-i şerifi araştırırken Buhari'den birkaç tane daha hadis-i şerif karşıma çıktı. Onları da sizlere söylemek istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Buhari'deki yine hadis-i şerifidir. Ayşe annemizin yanında bir erkek görüyor. Hücre-i Saadet'in içerisinde ve Hücre-i Saadet biliyorsunuz ki malumunuzdur, Mescid-i Nebevi'nin içerisindedir. Giren çıkan bellidir. Yani öyle ayrı oda 3+1 ev falan değil. Tek odalı, tek gözü olan küçücük bir evdir. Yani orada zaten haşa ve kella bir gayrimeşru ortamın oluşmasına ihtimal dahi veremez. Biz böyle bir şeye tahayyül dahi etmeyiz. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna rağmen orada bir erkek gördüğü zaman Ayşe annemiz buyuruyor, yüzündeki öfke belirdi diyor. Yine Müslim'de ve ra'aytul gadabe fî vecihi, onun yüzündeki öfkeyi gördüm diyor. Sonrasında Ayşe annemiz açıklıyor. Ya Resulallah benim süt kardeşimdir diyor. Hadis-i şerifin devamı da var ama bizim konumuz orası değil. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle bir durumda dahi Mescid-i Nebevi'nin içerisinde Ayşe annemizin dahi bir erkekle her ne kadar ona sonsuz itimadı olsa da görüşmesine müsaade etmiyor ve yüzünde öfke beliriyor ise biz nasıl olur da peygambere böyle bir şey isnat edebiliriz? Yine Buhari'de karşıma çıkan bir hadis-i şerif, bu hadis-i şerife bakarken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bir annemiz geliyor, kendisini evlendirmesini istiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başını kaldırıp bakıp gözlerini kısıyor ve tekrardan başını önüne eğiyor. Bakmaya devam etmiyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bakmıyor. Devam etmiyor bakmaya. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tutumu buydu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam baldızının karşısında birazcık açık böyle tenini belli edecek gibi bir kıyafette gördüğü zaman başını önüne eğmişti. Namahreme karşı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın içerisinde zerre kadar bir kötülük olmayan, Allah tarafından ismet sıfatıyla korunan, gözetilen, günaha düşme ihtimali dahi olmayan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, masum olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namahreme karşı böyle bir tutum sergiliyor. Ümmeti Muhammed'in erkeklerine böyle örnek oluyor da. Allah Teala ayet-i kerimede Estaizu billah kul lil müminine yaguddu min absarihim. Mümin erkeklere söyle gözlerini harama karşı yumsunlar buyurduğu halde Allah Teala biz nasıl olur da hanımlarla birlikte aynı masada oturup da yemek yiyebilir, konuşabilir, gülüşebiliriz? Yani bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a insafsızlık değil midir? Bunu yaparsın, günahkar olursun. Ama bir de bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yaptı diye savunursan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüne kıyamet gününde nasıl bakarsın Müslüman? Son olarak Kasas suresinden delil getiriyor. Musa Aleyhisselam'ın Şuayb Aleyhisselam'ın kızlarıyla konuşmasını bize delil getiriyor. Biz zaten şunu demiyoruz Müslümanlar. Hanımefendi zaruri durumlarda zaruretini giderecek kadar bir erkekle konuşabilir, meramını ifade edecek kadar. Ama burada Musa Aleyhisselam sanki o hanımefendiyle oturdu konuştu, hep beraber nehrin kenarında piknik yaptılar, menemen yediler, mangal yapmışlar, oturmuşlar, konuşmuşlar, uzun uzadıya sohbet etmişler gibi Musa Aleyhisselam'ın Şuayb Aleyhisselam'ın kızlarıyla konuşmasını delil getirip de ümmeti Muhammed'in yine hanımlarını nasıl olur da hadi bakalım siz de erkeklerle rahat rahat oturabilirsiniz, bunu böyle yapmayanlar katı bir tutum içerisinde girerler diyebiliriz. Oysa ki Musa Aleyhisselam ayet-i kerimenin devamında işini gördükten sonra onların Hayvanlarını suladıktan sonra ağacın kenarına çekilmiyor mu? Sadece siz niye buradasınız? Cevabını alıyor, yapacağını yapıyor, ağacın kenarına çekiliyor. Başka hiçbir konuşma yok. Ve ayetin devamında فَجَاءَتْ إِحْدَاهُمَا تَمْشِي عَلَى اسْتِحْيَا. Onlardan bir tanesi, Şuayb Aleyhisselam'ın iki kızından bir tanesi, babası Musa Aleyhisselam'ı çağırdı. O da Musa Aleyhisselam'ı çağıracak. Musa Aleyhisselam'ın yanına gelirken haya ile geliyor, edep ile geliyor. Bir hanımefendi haya ile, edep ile gelirken, bir namahremin yanına gelirken, yürümesinde dahi utanırken, çekinirken nasıl olur da erkeklerle aynı masaya oturabilir? Nasıl olur da erkeklerle rahat rahat aynı masada otururken onlarla sohbet muhabbet edebilir? Delil getirmiş olduğunuz ayet-i kerimenin devamında Musa Aleyhisselam'ın, Şuayb Aleyhisselam'ın kızlarıyla konuşması, onlarla aynı masaya oturması gibi bir şey söz konusu değilken, Şuayb Aleyhisselam'ın kızlarının Musa Aleyhisselam'ın yanına gelirken edep ile, haya ile gelmesini ayet-i kerimeden okuyoruz. Bu ayeti nasıl olur da Musa Aleyhisselam'ın onlarla konuşmasını biz kendimizce yorumlayıp o zaman erkekler de kadınlarla rahat rahat konuşabilir, aynı masada yemek yiyebilir diyerekten delil getirebiliriz? Allah Teala bizleri böyle görüşlere tabi olmaktan, bu görüşleri savunmaktan muhafaza eylesin. Yazarımıza da en yakın zamanda tövbe nasip eylesin. Yani biz burada ameli hususta hepimizin sıkıntıları vardır. Ama itikada taalluk eden meselelerde uyarmakla mükellefiz. Yani benim yaşım kendisinden küçük olmasına rağmen, belki ilminin de benden daha fazla olmasına rağmen haddimi aşarak bunları söylemek zorundayım. Çünkü söz konusu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hatırıdır. Allah'ın, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hatırının söz konusu olduğu yerde kimsenin hatırını önüne geçiremeyiz. Bu kitabın alınmaması, okunmaması, okutulmaması gerektiğini savunuyoruz. Dediğimiz gibi bu kitabı okutan insanlar çarşaflı bacılarımız. Çarşaflı bacılarımız bu kitabı okuyorlar ve okutuyorlar, sohbetlerde anlatıyorlar. Çarşafı düstur edinmiş. İstanbul'u verseler çarşafını çıkartmayacak. İstanbul'u verseler kadın erkek karışık oturmayacak. Hanımefendilere bu şekilde ibarede demek, çok katı bir tutum içerisindesiniz demek çok yani uygun bir davranış değildir. Ve yine sizin ifadenizi bir defa daha tekrarlamak istiyorum. Bunu söylüyorsunuz. Yani kadını perde arkasında göstermeye çalışanlar çok katı bir tutum içerisinde girerler diyorsunuz. Ben de acizane şunu söylemek istiyorum. Kadını perde arkasında göstermeye çalışanlar bana göre böyle değil ama çok katı bir tutum içerisinde size göre giriyorlar ise o zaman Allah için size soruyorum. Kadını erkeklerle aynı masaya oturtanlar, onları erkeklerin önüne çıkartıp da rahat rahat konuşabilir hale getirenler de çok yumuşak bir davranış içerisinde girmiyorlar mı?